Seni var ya seni. Aşkım, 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 aşkım. Aa, gel, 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 gel. Gel. Boncuk, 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 boncuk. Boncuk, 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 boncuk. Aşkım, aşkım, aşkım. Aa, bir tane anneye sor. Hadi annene şaka yap. Boncuk, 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 boncuk. Küstüm. Boncuk, boncuk, küstüm. Boncuk, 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 boncuk. Gel, gel. Gel hele gel biraz oynayalım gel. Gel, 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 gel. Hani sen oynamıyorsun? Seni köpek ısırır. Boncuk, pis, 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 pis. Boncuk, boncuk, boncuk. Boncuk, boncuk, boncuk. Hadi, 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 hadi. Hadi. Aa. Gel köpek yer seni, çabuk gel. Seni köpek yer. Orada bizde kesme yok. Yok yok. Kesme yok. Kesmemiz yok orada. Yok yok, hadi yürü. Püçük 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 püçük. Püçük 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 püçük. Hadi hadi hadi. Oy. Hadi güzelim, hadi güzelim, hadi hadi hadi. Püçük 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 püçük. Boncuk. Pişt, boncuk. Pönçük buraya bak. Pönçük. Hani pönçük, hani pönçük, hani pönçük, hani pönçük. Beni dövmüyor pönçük. Pis, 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 pis. Gel. Annenin yanına hadi. Hadi içeri. İçeri. Onlar yedi sen kaldır hepsi. Nasıl? Ne oldu kızım? Ne istiyorsun sen?